Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda çalışma izin belgesi nasıl alınır? Bundan bahsedeceğiz. Arkadaşlar, ülkemizde Covid salgını nedeniyle 17 Mayıs 2021 tarihine kadar biliyorsunuz yasaklar var ve bu yasaklar içerisinde bazı kurumlar, bazı işyerleri açık çalışıyor. Şimdi bu işyerlerinde çalışan çalışanlar için izin belgesi almaları gerekiyor. Şimdi izin belgesini nasıl almanız lazım? Nereden almanız lazım? İzin belgesini E-Devlet'ten almanız gerekiyor arkadaşlar. E-Devlet'e giriş yapabilmeniz için de E-Devlet bilgilerinizin, yani E-Devlet şifrenizin olması gerekiyor. Eğer ki E-Devlet şifreniz yoksa PTT şubelerinden alabiliyorsunuz arkadaşlar. E-Devlet bilgilerinizi bu ekrana geldikten sonra Türkiye Gov.tr adresinden arkadaşlar bu ekrana geldikten sonra E-Devlet bilgilerinizi giriyoruz ve buradan giriş yapa basıyoruz. E-Devlet sayfamıza geldikten sonra arama yerine izin yazıyoruz arkadaşlar. Sadece izin. İzin yazdıktan sonra karşımıza zaten en üst seçenekte çıkıyor. E-Başvuru İçişleri Bakanlığı kısmına tıklıyoruz. Daha sonra bu ekran açılıyor arkadaşlar. Burada zaten çalışma muafiyet izin belgesi, izin işlemleri diye burada yazıyor. Alt tarafta tıklıyoruz ve çalışma muafiyet izin belgesi verilmesini seçiyoruz. Daha sonra devama basıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu şekilde bir ekranla karşılaşıyoruz. Burada birinci bölümde iletişim bilgilerimiz olarak adresimiz görünecek. Biz sildik arkadaşlar. Sizde hazır halde gelecek burası. Hazır doldurulmuş halde gelecek. Alt taraf e-posta bilgilerimiz. Yine biz üzerini kapattık. Cep telefonu bilgilerimiz. Aşağı doğru indiğimizde bu şekilde standart başvuru metni karşınıza çıkacak. Burası hazır halde karşınıza geliyor arkadaşlar. Burada şu anda bulunduğunuz adresi yazıyorsunuz. Üstteki adres E-Devlet sayfanızdaki kayıtlı olan adres. Buraya da şu an ikamet ettiğiniz adresi yazıyorsunuz. Yine üstteki adresle aynı adreste ikamet ediyorsanız buraya da yine aynı adresi yazabilirsiniz. Daha sonra buradan ilinizi seçiyorsunuz ve buradan da ilçenizi seçtikten sonra buraya evet yazıyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde evet yazıyorsunuz ve daha sonra başvur butonuna bastıktan sonra başvurunuz kuruma iletildi diye bir ekranla karşılaşıyorsunuz ve işleminiz tamamlanmış oluyor. Başvurunuz kuruma gönderildi ekranı çıktıktan sonra hemen üst tarafta başvuru listesini göreceksiniz arkadaşlar. Başvuru listesine tıkladığınızda bu şekilde başvurunuzu görebiliyorsunuz. Size daha sonra SMS de gelecek. Başvurunuzla ilgili SMS gönderilecek. Daha sonra buradaki dosyayı indir butonuna basarak dosyanızı bir çıktı halinde alabilirsiniz. Bunu PDF olarak bilgisayarınıza indirebilirsiniz ve daha sonra bunun çıktısını alarak şu şekilde gösterelim size arkadaşlar çıktısını da.
Şu şekilde arkadaşlar PDF olarak indirilmiş hali, bunun çıktısını alarak şirketinize onaylatıyorsunuz ve işleminiz bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu şekilde sizler de çalışma muafiyet izin belgenizi alabilirsiniz. Lütfen kanalımıza abone olun. Kanalımız yeni bir kanal ve geliştirmeye çalışıyoruz. Abone olursanız videomuzu izledikten sonra seviniriz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.